Evet arkadaşlar, yeni bir inceleme videosuyla sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz K T M iki yüz elli Adventure. Benim de çok sevdiğim bir makine. Motorun sahibi de Ömer Faruk. Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ömer'in bilgilerini, deneyimlerine, tecrübelerine, motorun varsa kroniği, arızası, problemi, sürüş deneyimi, uzun yol, şehir içi tecrübelerini dinleyeceğiz.
Kronik çok ya.
Benim de sevdiğim bir ara, epey bir araştırdığım bir makine. Enduro'ya pek gelmeyecek ama şehir içinde de uzun yolda da güzel bir götürecek bir motor. Dağ bayıra köy yollarında gidersiniz, hard enduro'ya gelmez ama arazide de üzmez. Güçlü, torklu makine. Yüksekliği gayet yerinde. Şehir içinde yüksek. Oturduğunuzda naked sürüyormuş gibi hissettiriyor. Oturuşu dik. Bunları Ömer anlatsın. Söz sende.
Ee, K T M iki yüz elli Adventure benim ilk motorum diyebiliriz. Öncesinde bir e, başka marka verebiliyor muyuz Görkem?
Ver bak.
Öncesinde bir R S iki yüz tecrübem vardı ama e, ondan sonra buna geçtiğimde gerçekten torku, gücü hissettiğim bir makine. Ben gayet memnunum. Ee, yüksek oluşu, senin de dediğin gibi yüksek oluşu. Benim boyum bir seksen beş bir seksen altı civarı falan.
Hı hı.
Yani güvende hissettiriyor yüksekte olduğun için. Bir de her yola gidiyor yani, hani şey yapmak istersin. Biraz böyle agresif sürüşe de müsait. Biraz da öyle efendi sürüşe de müsait bir motosiklet. Ee, yüksekte sürüş dediğim gibi güvende hissettiriyor. Eksikleri de işte titreşim her K T M modelinde var zaten, biliyorsunuzdur siz de.
Tek silindirin problemi.
Tek silindirin problemi. Ee, bu ön taraf çok titreme yapıyor. Onun dışında göstergede biraz titreşimler oluyor ve bu camdaki titreşim rahatsız edici bir ses çıkartıyor.
Hmm.
Onun dışında pegler de titreşim var.
Cam biraz gıcırtı yapıyor.
Evet.
Gerçi V D kırkla falan geçebilir büyük ihtimalle de.
Bir de arasına sünger falan koyanlar varmış. Yani denemedim ama.
Bir de şey, e, cam bir tık kısa. Deflektörle desteklenebilir yani.
Evet. Rüzgar, rüzgar yiyorsun. Ha, sele yüksekliği de bu arada motor alçak gibi görünebilir ama gerçekten yüksek motor. İşte abimde V-Strom var. V-Strom iki yüz elli. Ee, demiştik yani benimki daha yüksektir falan demişti. Bakmıştık, o da yüksek duruyor makine. Bu alçak duruyor baktığın zaman, küçük bir makine gibi duruyor ama sele yüksekliği sekiz yüz elli beş milimetre bunun. O da oturduğunda demişti harbiden yüksekmiş demişti ama bakıldığında böyle biraz daha Naked'ı da andırmıyor değil. Ee, bir şey daha diyecektim. Aha, düşük, e, devirlerde birazcık böyle gücünü hissedemiyorsun. Aslında torklu makine ama düşük devirleri biraz boğuluyor gibi. Ee, ama gerçekten gücü hissettiren bir makine. Ben memnunum. Tavsiye de ediyorum. Ama titreşim sorunu da her K T M'de olduğu gibi maalesef bunda da var.
Ya, tek silindir makinelerin çoğunda var zaten.
Aynen.
Uzun yol tecrübelerim oldu. Ee, buradan Denizli'den Muğla'ya gittim. Akyaka'ya, Marmaris'e. Onun dışında e, Uşak'a gittim. Nazilli'ye gittim. İzmir'e gittim. Yani hiçbir şekilde üzmedi de.
Stabil kaçla gidebiliyorsun?
Stabil yüz yirmi yüz otuz rahat gidiyor. Yani rahatsız etmiyor.
Hı hı.
yüz yirmi yüz otuzla gitsen yormaz. Ama biraz daha böyle yüz ellilerle gittiğin zaman
Titreşim hissettiriyor, ben buradayım diye.
rahatsız hissettiriyor, yoruyor. Ya, e, böyle bir makinede top speed yani kim ister, kim arar bilmiyorum ama ben şey de söyleyeyim, yokuş aşağı yüz yetmiş üçü gördüm bu makineyle.
Ya
Yani ben gayet memnunum.
artçı selesi de gayet güzel, geniş.
Evet, sele yumuşak.
Yani rahat da. Hani iki kişi binenler için bence çok okey bir makine.
Soft arazide de üzmüyor. Ana yolda da üzmüyor. Şehir içinde de üzmüyor. Yani fiyatının hakkını veren bir motosiklet olarak karşımıza çıkıyor yani.
Yok. Fiyatının hakkını veriyorum. Fiyat bandından da bahsedelim. Şu an ikinci elleri iki yüzden başlıyor ortalama.
Aynen. Ee, benimki iki bin yirmi iki model. Yani yüz yetmişe de bulursun ama hani bulursun <laughs> öyle diyeyim.
yirmi bir model, yüksek kilometreli.
Aynen. O civarlarda. yüz yetmiş ile iki yüz otuz arasında bir piyasası var.
Temiz bulabiliriz.
Sıfırlarının üç yüz bin lira falan olduğunu düşünüyorum yani. Pek emin değilim ama.
O bantta üç yüz yirmi civarı.
Ama K T M'nin de zaten Türkiye'de şey, e, satımı biraz zor. Sen de biliyorsundur belki Görkem.
Evet, ikinci el piyasası bir tık yavaş.
İkinci el piyasası K T M'nin biraz sıkıntı. Aldın mı bineceksin makineye ya. Hani ne kadar daha binerim bilmiyorum ama K T M'nin de bir ruhu var Görkem. Yani dediğim gibi ben bunu satsam da K T M'den devam ederim diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı.
Bunun en yakın rakibi C R F var.
Evet.
C R F ile kıyaslayabiliriz. Fiyat bandında da, motor hacminde de. Ama bir tık klasmanları farklı şimdi. O daha çok enduro.
Evet.
Tel jantlı. Araziye geliyor, hard enduro'ya geliyor. Bu tabii ki gelmiyor.
Evet. Hard enduro, parkur gibi yerlere giremezsin ama soft arazi olsun, bataklık olsun, dağ yolu, köy yolu üzmez.
Bunun altı da bir tık daha yakın.
Hı hı.
C R F daha yüksek. Onun amortisörleri daha yumuşak. Yani motordan istediğiniz şeye göre tercihleriniz değişebilir. Ben sürekli arazide bineceğim diyorsan C R F'ye geçersin ama şehir içi bineceğim, uzun yol yapacağım diyorsanız bu daha mantıklı yani. Başka kronikleri,
Kroniklere.
camdan bahsettik.
Ee, camdan bahsettik. Göstergenin çok titrediğinden, hatta göstergenin e, şeylerinin kırıldığını, ayaklarının kırıldığını duydum.
Ayakları kırılıyormuş.
Ya benim başıma gelmedi ama inşallah yaşamam.
Ama yaşamaz. İnşallah da yaşamaz. Bir titreşim dedik.
Gerçekten titreşim çok fazla. Ee, peklerde çok fazla hissediliyor bu titreşim.
Kaçtan sonra? Ya da hangi devirlerden sonra?
Yani, e, Genel olarak yüz yirmi yüz otuzdan sonra titreşim hissettiriyor kendine.
Servis ağından bahsedelim.
Servis ağı spor moto. Ee, genel olarak büyük şehirlerde var. Sahil kesimlerinde daha çok. Ulaşılması yani kolay denilebilir.
Bakım aralığımız ilk binde bir rodaj var. Sonra yedi bin beş yüz kilometrede. O bence iyi. Yani yol yapacaksın. Tura çıkacağım mesela. Ha, iki binde bir, beş binde bir bakım yapayım derdin olmayacak.
Evet.
Turunu tamamlarsın. O yönden de iyi. Buna binenler genelde çantalı biniyor. Senin
Benim de vardı bir top case'im fakat söktüm ben onu. Biraz rahatsız etti.
şehir içi mi?
Biraz da dede motoru gibi bir, e, izlenim bıraktı. <laughs> Yani ben biraz daha böyle sade
Bir süre.
seviyorum diyebiliriz bir süreliğine. Tabii uzun yola çıkacağım zaman ben de geri takacağım top case'i. Hem artçı için de çok büyük artı. Direkt arkasını yaslan, sırtını daya. Git yani. Hiçbir şey yok. E, makine de güçlü. Ekstra bir ağırlık da yapmıyor yani.
üç doksanla kasası aynı bildiğim kadarıyla.
Aynı aynı. üç doksanlı aynı. üç doksanlık tek fark ön tarafı böyle, e, farı şeyden ayırmış. Ortadan böyle ikiye bir ayıran bir, e, plastik var.
Ortası.
Ha, far demişken bir kronik daha geldi aklıma. Far, yani he, eksi diyelim aynen, kronik değil.
Kronik değil de eksi diyelim.
Halojen olduğu için far aydınlatması sarı far yani.
Sarı far. Zayıf.
Kötü, güzel bir aydınlatması yok. Hani bunu neden böyle yapmışlar bilmiyorum.
Ya sis far takarsın zaten buna.
Ha, ya o bir şekilde.
Genelde alanlar öyle biniyor ya da L E D xenonla.
Evet. Aynen. Camın yüksekliği alçak. Ama onun dışında makine genel olarak güzel bir makine.
Duruşu, gidişi heybetli.
Yani gidişinden de bahsedecek olursam racing bir motosiklet değil. Fakat iki yüz ellilik racing bandındaki iki yüz ellilik racinglerin yani hemen hemen çoğundan daha performanslı bir makine.
Tabii canım.
Racing olmamasına rağmen o beni bir tık şaşırttı. Ee, R yirmi beş hariç tabii.
Yani sıralarından bahsedelim.
<laughs> Hmm.
Şimdi senin koruma demirin var.
Koruma demirim var.
Bunlar orijinal galiba.
Orijinal K T M'nin koruma demiri.
Elcikli korumaların var. Onlar orijinal mi? Sen mi taktın?
Onlar da orijinal. Her şey bayi çıkışı.
Tamam.
Ekstraları yok. Sadece stickerlarım ekstra.
Elcik korumalarda kaplamalarımız var. Farda kaplamalarımız var.
Hı hı.
Bunlara ne diyelim? Yine buralarda süslemişsin. Çizilmesin, artçının eli kaymasın diye.
Bir bandajımız var burada.
Öyle bir ekstramız var. Egzoz korumamız var. Hem renkli, güzel, motorla uyumlu.
Artçımızın ayağı yanmasın diye, evet.
Bir de çamurluk sıyırıcımız var. Bu da bayağı işlevsel.
Evet. K T M iki yüz elli Adventure otuz beygir, e, yirmi altı newton metre torka sahip bir motosiklet.
Genel olarak memnunsun. Yolda kaldın mı hiç?
Yolda kalmadım. Çok şükür.
Seni üzen bir an oldu mu?
Beni üzen bir an şöyle oldu. Ee, düştüm bir kere. <laughs>
O herkes yüzden kendi motorunda da motorla alakalı, motorla ilgili.
Aynen. Motorla alakalı beni üzen bir şeyi olmadı ya.
Bakımları tuzlu mu peki?
Yani şimdi nereye yaptırdığımıza göre biraz değişir.
Tabii canım, işçilik falan da.
Ama yok, çok da tuzlu değil ya. Normal, standart diyelim. Olması gerektiği gibi. yüz kilometrede üç nokta bir litre bir yakıt tüketimi var.
Şehir içi mi uzun yol mu?
Ee, ortalama. Ortalama yakıt tüketimi.
Hmm.
Ee, şehir içinde de beş olsun, dört buçuk olsun yani hani taş çatlasın. Yakıt konusunda üzmez. Gerçekten e, uygun yani. Onun dışında frenlerinden bahsedecek olursam frenleri çift A B S ve off-road modu var. Off-road'da e, A B S'leri iptal edebiliyoruz.
Bunları ekrandan yapıyoruz.
Aynen, bunları ekranla yapıyoruz.
E,
Gösterge tuşları var. T F T bir ekran var. Burada yakıt tüketimi var. Ortalama hızımız var. Ee, ne kadar fuel range dediğimiz ne kadar gideceğini gösteren bir göstergemiz var. Ee, A B S'yi iptal etmek için off-road mu ya da normal yol modunda mıyız onu gösteren bir göstergemiz var.
Multimedya ekran paylaşabiliyor muyuz?
Bu modellerde o yok galiba. Yani şey, bu modellerde o yok. Bir sonraki modellerinde var mı emin değilim. Ama birisi bana şey demişti. E, hani abi navigasyonu aktifleştirdin falan demiş. Dedim navigasyon varmış motorda falan oldum ya. Ben de bilmiyorum. Araştırmadım. Ben telefon tutucuya koyuyorum. <laughs> Gidiyorum yani. Teklerdeki lastikleri söküp tırtıklı bir basamak halinde offroad'da da kullanabiliyoruz. Ayakta sürüş için daha uygun bir hale geliyor tırtıklı ayak basamaklarıyla. Onu söyleyebiliriz.
Arazi için ekstra tutuş sağlıyor.
Evet.
Lastik çünkü arazide ıslandığı zaman kayabiliyor gerçekten.
Bayi çıkışı e, M R F lastikle geliyor. yüzde yetmiş yol, yüzde otuz arazi için uygun bir lastikle. E, Bajaj da bu lastiklerle çıkıyor biliyorsundur belki.
Evet.
K T M'ye gitmiş diyebiliriz yani.
Ama bunlar K T M'de daha iyi yol tutuşu sağlıyor diye biliyorum.
Evet. K T M'de bu M R F lastikler daha iyi bir yol tutuşu sağlıyor.
Başka da ekleyeceğimiz
Rahat bir gidonu var. Yani aynaların arkayı göstermesi gayet okey. Yani yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuz kadar, yüzde yirmi kadar bir kolumu görüyorum.
geniş gidon.
Onun dışında full arkayı gösteriyor. Rahat.
Yüksek olması şehir içinde aralarda avantaj sağlıyor arabaların aynalarına.
Aralarda avantaj sağlıyor ve gerçekten insanların da seni görmesini sağlıyor. Yani güvende hissettiriyor, insanların seni görmesini sağlıyor. Yani fark edilen bir araç diyebilirim. Oturduğumda da dediğim gibi ben bir seksen beş, bir seksen altı boylarında bir birisiyim ve benim ayaklarımın parmak ucu, yani parmak ucumda tutuyorum motoru.
Motor yüksek aslında, ayaklık bir tık kısa mı diyelim. Yani araziye daha uygun aslında.
Evet, ha çok yatıyor ya.
Çok fazla yatıyor. Motor ufak gibi duruyor ama dikelttiğimiz zaman motor bayağı heybetli yani.
Motor çok yatıyor.
Alçakta değil, uzun yani. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadar. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Merak ettiğiniz bir şey olursa, sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ömer de içerik üreticisi Instagram'da. Omiladv. Ona da yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Yeni inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.